Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Açtım önceden. Her şeyi yaptım arkadaşlar böyle. Yani telefon kapandığı için yeniden çektim. Tam 20. dakikada kalmıştım ki. Bugün sizlerle çok kasacağız. Bakıyorum gözüküyor mu diye, gözükmüyor mu diye. Arkadaş bakıyorum arkadaş. Öyle. Uzağa alsam böyle böyle güzel arkadaş. Böyle siz bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben de çekiyorum. PlayStation kumandamızın ışığı yanıyor diyor. Hakan Gök'e gidiyoruz. Böyle. Bakan var, benim hesabım bu. Ama orada Fortnite yüklü değil. Burada da değil. Burada da Gencilik'te değil. Kaan'da değil. Starwich GGG'de de değil. Hakan Gök'te arkadaşlar. Ben onun hesabında oynuyorum ben. Çünkü Fortnite onda var. Fortnite'ımız bura. Ve V noktaya gidiyoruz. <coughs> Bak şu arkadaş. Ah arkadaş. Benim kanalıma bak ya da buradan arkadaş. Arkadaşlar Neft geri gelmiş. Aa arkadaşlar Neft geri gelmiş. Arkadaşlar PlayStation'dan oynuyorum yalnız. mv.internet noktasında. Arkadaşlar niye şöyle yapalım. Oğlum böyle de mi çıkıyor? Oğlum ortada. Oğlum anne sayfaya geldim. Abone olamıyorum otomatik. Bak oğlum bak bugün 5 dakikamı önce yükledim arkadaş. 12'de 10 dakika zaman hızlı geçiyor arkadaşlar işte.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya barışının da okulunun da
Okul yalnız. Görüntülemelere de bakacaktık arkadaşlar. PlayStation'da kullanması zor yani.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya
Zor kullanılıyor. Çünkü çıkıyor arkadaş.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya
Of. Uf.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya
Arkadaşlar kaç dakika önce yükledim arkadaşlar, bugün yükledim, 100 karakter almışım.
Okulunun da dersinin de insanlığının
Arkadaşlar mutluluktan çıldıracağım lan.
Okulunun da dersinin de insanlığının da
Arkadaşlar mutluluktan çıldıracağım lan.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya barışının da. Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya
Söndür. Su dök, benzin dök. En iyisi benzin dök arkadaşlar.
Okulunun da dersinin de insanlığının da dünya barışı.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyordunuz siz. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım geçeyim. Arkadaşlar futbol oynayasım var arkadaşlar. Arkadaşlar Fortnite'da şey gelmişti, bir sürü şans bloğu aldım arkadaşlar. Neredeyse şans bloklarını bugün açacağız arkadaşlar. Roblox'taki gibi. Bunları açacağız bugün. Bir gün bekledim, açılacak. İnşallah 30-40 milyonluk 100 milyonluk gelir arkadaşlar. Bilmiyorum ki artık arkadaş. 50 milyon mu? 80 milyon mu? 90 milyon mu? 30, 20, 20 milyon, 40 milyon, 50 milyon, 60 milyon. Arkadaşlar 200 milyon gelse var ya. Of, çıldırdıktan küfürünün var ya. Küfürleri bir koyarım arkadaşlar. Arkadaşlar videolar küfürlü olsun mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada küfür kullanmıyorum yani. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Kullanayım mı kullanmayayım mı? Arkadaşlar yani bayağı küfür biliyorum yani arkadaşlar. Arkadaşlarım biliyor, arkadaşlarım da yorum yapar altına biliyor diye herhalde. Ya yarım saat açılıyor. Açıl oğlum artık. Televizyonun. Yo hak kıracağım arkadaş. He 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 he. Geldik arkadaş. Özel olarak tıklıyoruz. Style Brainrot. Fortnite oynayanlar bilir arkadaşlar. Dönüyorum, spor yapıyorum, şınav çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oğlum arkadaşlar yere elimi koyarak yapıyorum şu anlık. Ronaldo'nun yaptı arkadaşlar. Of, başım dönüyor. Arkadaşlar çekmekte baş. Of arkadaşlar. Bu gelecek, bu gelecek mis gibi.
<coughs> Anne video çekiyor sesine.
Gel o çorabını al giyin akşam. Sen çorabını giyin, hastalanmak mı istiyorsun?
Var ya senin. Arkadaşlar ben babamı hiç sevmiyorum artık ya. Sürekli kızıyor eşek sıpası gibi. Ben babam olmasaydı rahat ediyordum azıcık da. Ben bu videoyu görürse azma edebilir arkadaşlar. İnşallah görmez arkadaşlar. Benim babam çok şey aldı da o doğru ama yanlarını sevmiyorum, bazı yanlarını yani. Arkadaşlar 2 yıl önce bana scooter alacağım demişti, tamam mı kardeşime? 3 yıl geçti almadı arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Bak işte yalancı babalar. Babalar söz tutar diye söz var ama bizim babamız söz tutmadı işte. Arkadaşlar oyun başladı. Oh arkadaşlar bakın. Burada bloklarımız var. Hepsini sırayla açacağız. 2 milyonluklar var. 2 milyondan başlıyorum. Of. Bok gibi çıktı arkadaş. Bok çıktı neredeyse. Of. Bayağı güzel arkadaş. 20 milyonluklar. Of. Uy, tralalero tralala çıktı arkadaşlar. Bır bır bikus tikus çıktı arkadaş. Uy, arkadaşlar tralalero tralala çıktı. Çok iyi bir video arkadaşlar. Tralalero tralala. O din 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 dun. Arkadaşlar bunu satacağım abi ya. 3 milyonluk nedir arkadaş? 30 milyonluk seviyorum arkadaş. Of arkadaş pis para veriyor ha. Oğlum ya saniyede kaç milyon veriyor arkadaş. Özellikle bır bır pikus çok veriyor bır bır pikus. Yekus tralalero tralala kakori popotomo coco fanto elefant bardero krokodilo. Arkadaşlar inşallah iki katlı bina gelir. Amin amin. Ay okuluna tüküreyim ben.
3 hafta sonra bir daha çevireceğim arkadaş. Aslında orada her gün bir tane çevirme diyor arkadaş. Her gün bir tane çeviriyor oradan. Ben de öyle yarın çevir. Dün kuzenlerim gelmişti, oynuyordum. Arkadaşlar Fortnite çıkmıştı. Yarım saat sonra bir daha çektik arkadaşlar. Az kalsın iki katlı bina çıkıyordu ama çok yakındı onun. Yanına bakalım. İki katlı bina da bana çok yakın arkadaş. Arkadaşlar bana 400K bu çıktı. Bu sarı olan. Abi ben şunu çok istiyorum. 3 katlı bina arkadaş. Çok güzel ya. Trallalero trallala'yı alıp istediğim gibi koruyabilirim. Of. Arkadaşlar çiftçiler de çıktı. Şimdi 1 trilyon alacağız paramız. Görüyorsunuz. Şura. Evet. Hadi 1 trilyon olduk. 2 trilyon alacağım. Turururu, tolarila, tum sahur, şimpanzini, bananini, bobrito, ban. Arkadaşlar 1 milyon lazım. Arkadaşlar bu saniyede 1 milyon veriyor. Patapim, tralalero, tralala, Orcalero, Orcala çıksa arkadaşlar çok. Benim en sevdiğim Brainrot Orcalero, Orcala. Arkadaşlar çünkü Orcalero'nun, Orcala'nın ayakkabısı hoşuma gidiyor. Nike ya. Nike'da iyi marka ama Puma daha iyi arkadaşlar. Biz bir yere gitmiştik, tamam mı? Puma'nın 1000'den fazla müşterisi vardı. Herkes bir anda bir bedava şey vardı. Ayakkabı değil, istediğini ucuza alıyordun, pahalıyı da istediğini alıyordun. Birisi Galatasaray forması olmuştu. 5 yıldız, tamam mı arkadaş? Yaptı, tamam mı? Oldu herkes. Ama Nike'a gittik. Nike'da hiçbir alana bir bedava yoktu. Arkadaşlar ondan sonra bir müşterisi yoktu Nike'ın. Biz gittik, bir müşterisi oldu. Bir de kardeşimin ayağına hiç uymadı. Orada aldık. Bir anda bir bedava oldu. Bana da aldık işte bedavada arkadaşlar ya, düşünebiliyor musunuz? Ya? Sonra kaneti var. Arkadaşlar motora binmeyi sever misiniz? Motora binelim. Arabam şekil önünden çekil oğlum.
Oğlum bunları istiyor. Ama bana bu geldi arkadaş. Sadece bu renkli geldi. Bu gelmedi. Bu da gelmedi ama bu geldi arkadaşlar. Bu da açmıştık burada beraber. Bundan bu çıktı. Bu. Bır bır pikus tikus çıktı. Tralallero tralala, capcoripo potomo, coco fanto elefanto, bombardiro, crocodilo, şiproniro, golubiro, işipinani banani, Vito bandito, Frigo Camelo, Frigo Camelo, Frigo Camelo arkadaşlar. Frigo Camelo fakir. Lilito Larilla geldi. Larilla aslında. Ben ona Lilito Larilla diyorum. Ta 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 Pipi kivi. Arkadaşlar küfür olabilir o. Pipi kivi çünkü. Erkeklere ayıp olur. Onların dili farklı, bizim dilimiz farklı arkadaşlar. Arkadaşlar Şpronino Golubiro. Şpronino Golubiro. Arkadaşlar Şpronino Golubiro'dan daha hızlıyım arkadaş. Of arabam. Of gel lan Şpronino Golubiro. Yarışalım lan yiyorsa. Hadi oğlum, benden hızlısı yok lan bu dünyada. Of Bombardiro Crocodilo. Arkadaşlar Bombardiro Crocodilo almayacağım arkadaş, satacağım işte ya. Niye aldı ben arkadaşlar ya? Satacağım ben bunu arkadaş ya. Şöyle yapacağım. Fakir işte bu oğlum ya. Fakir işte, fakir oğlum. Oğlum bir de fakir mi like? Of. Ballerina Lololo. Gorilla Watermelon Drillo. Onu biliyorum. Duydum arkadaş. Tabi tabi tab sarap. Pip. Potato var arkadaşlar. Uf. Orangutini ananasini wa wa wa. Orangutini ananasini wa wa wa. Orangutini ananasini wa wa wa. Arkadaşlar Orcalero Orcala çıkmıştı. Taliş evren dediği Tadişka çıkmıştı arkadaşlar da bire. Arkadaşlar para sıkıntı ne? Kuzenim bütün en fakire bunu harcamış arkadaşlar. Paramı bitirmiş. Ben de mecbur onu satmaya kaldım arkadaşlar ya. Sabah gittim hesaba baktım. Ama Brainrot kutularına şey yapmamış. Onun abisi yerlerini al demiş. Bunu bilmiyordu çünkü bu renkliler fakir zannediyordu o.
Ama gizemli kutular 0 TL verdiği için onlara fakir kalsın diye şey yapıyordu ama arkadaşlar bilmiyordu çünkü oyunu. Ama onlarda PlayStation 5 var ama bunu hiç oynamamış arkadaşlar. Ama onlarda PlayStation 5'te Fortnite var arkadaşlar. Canım sıkıldı. Free Prime Prime.
Zafer diyor ki anamın eli diyor. Allah
Hunter. Krifu Alfur Afrifa. Arkadaşlar bunun gelmesini istiyorum. 33 dakika sonra bunlar geliyor. 33 dakikaymış arkadaşlar. Bunlar saat değilmiş abi ya. Benim beynim gitti. Arkadaşlar ya.
Onlar da Ceylan Bakkan'ı gördüm.
İşte böyle. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunu kaç milyon verir? Bu kaç milyon verir? Bunu da çevireceğim tabii ki. Bak, 3 saat 51 dakika var arkadaş. Arkadaş gel ya, gel ya, gel ya. Ben bu onu istiyorum. Tripi, tropi, prbaloli, lili loli, dun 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 sa, ur ta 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 sa ur din din. Den don ma de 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 dun di di di. La li la, orka li la, orka la, balerina, balerina. Anne bak. Bu. Arkadaşlar bu çok önemli bir şey. Bak ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsunuz. Şaka şaka arkadaşlar. Arkadaşlar bak kar ediyoruz 25 TL'ye aldık ya arkadaşlar bunu biz. Bir şey aldık şimdi. Satarsak 13 oluyor arkadaşlar ya. Para kar etti adamlar. Biz de burada 3 milyonumuzu alalım arkadaşlar. Şimdi onlar kıskansın oğlum. Ağlamayın oynayın bebeler. Oyunun yapımcısı var ya arkadaşlar ya. Bak sıkılıyor ya. Arkadaşlar benim canım sıkı. Sıkılıyor. En iyisi geldiğinde beni uyandırın ha.
Ay, arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Var midem bulandı herhalde arkadaşlar. Galiba midem bulandı arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Buraya gelin çocuklar.
Efendim. Arkadaşlar uyumuyordum arkadaşlar.
Sanki doldurmuşsun çorabını giy. Doğu yanıma gel. Keyfin falan yerinde mi? İyi misin? İyi, Allah iyilik versin. Doğukan yanıma gel.
Dedi Allah iyilik versin dedi.
Doğukan.
Tralalero tralala gelmiş arkadaşlar. Niye beni uyandırmadınız? Oğlum tralalero tralala gelmiş.
Susuzluğunu O ne?
Niye beni uyandırmadınız?
Ondan yok, ondan yok.
Arkadaşlar tralalero tralala gelmiş.
Ver Babadan yok, babadan yok. Bak ben çocuğum bir tanesi çok yok.
Niye beni uyandırmadınız arkadaşlar? Tralalero tralala.
Oğul yeni ilaç verdim, verme. O da çok soğuktu. Bak okula gidecek. Biraz soğusun sonra ver.
On değil. Din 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 din. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Gel.
Diyeceğim olmasın arkadaşlar. Bır bır ala li li. Din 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 din. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Artık arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, kaç yıldır birlikte oynamıyorduk Fortnite. Aydır yani, yılda diyebiliriz. Bilmem yıl mı ay mı artık. Kaç aydır oynamıyoruz, yıl ya da. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bye bye.